Evet arkadaşlar, paralel park yapacağız şimdi. Sağ sinyalimizle şurada çizgili olan iki dubanın yanına duruyoruz. Şimdi kelebek camın neresinde gördüğümüzü bize gösterir misin?
Tabii ki. Yavaş yavaş geliyorum geri.
Evet, yavaş yavaş gelelim. Geri vitesi aldık.
Hı hı.
Yavaş gelelim, daha yavaş.
Tamam. Tam çıtanın orada gördük.
Çıtanın orada. Tamam, güzel.
Şöyle vereyim.
Şimdi çıtanın orada gördük ve direksiyonumuzu tam sağ pozisyona çevirdik.
Evet.
Güzel. Nereden ne görünce duracağız?
Şu an sol aynamızdan kaldırım dubasını görene kadar yavaş yavaş geleceğiz.
Güzel. Sol aynamızdan kaldırım dubamızı görünceye kadar geleceğiz. Güzel.
Evet.
Direksiyonumuzu 1,5 tur
Çeviriyoruz.
düz konuma getirdik lastikleri. Ve şimdi ne yapacağız?
Şimdi sağ kapıda.
Sağ kapıda cam açma tuşumuz vardı, eksi tuş.
Hı hı.
Onunla dubamızı aynı hizaya alacağız. Güzel. Galiba oldu, değil mi?
Evet.
Oradaki bakış açımız doğru mu?
Şöyle göstereyim. Evet.
Direksiyonu tam sol pozisyona çeviriyoruz. Ve sağ aynamızdan paralel oluncaya kadar, tabii beyaz çizgiye de basmış olmak gerekiyor. Tekerleğimiz basacak ya da kaldırım içindeki boşluk kısmında olabilir. İkisi de kabul edilir bir durumdur. Paralel olsun tam olarak. Yeterli.
Evet.
Güzel. Tek hamlede park yapmış olduk. Aracın önüne de baktığımızda aracın ön yan sütunları şu an karşıdaki dubalarımızı görüyor. Sağ ve sol dubalarımızı.
Evet.
Gayet güzel. Şimdi çıkışımız için ne yapacağız?
Sol sinyalimizi veriyoruz.
Evet, direksiyonumuz tam sol pozisyonda. Birinci vitesi alıyoruz.
Değiştirmedik.
Önümüzdeki dubayı nereye kadar getirip bu tam sol direksiyonla çıkmamız gerekiyor?
Yavaş yavaş. Yine girerkenki gibi sağ taraftaki camdan baktığımız zaman kapı ölçüsüyle aynı.
Kapının ölçüsüyle aynı olacak hizada çıkalım. Ya da kapının ortasına gelecek kadar çıkabiliriz. Güzel. Direksiyonu 1,5 tur topladık. Sol sinyalimizi verelim. Şimdi burada bir saniye komisyonu almak için şurada şu kısımda tam dubaların yanında tekrar durmamız gerekecek.
Hı hı.
O yüzden direksiyonu bir turda sağ yaparsak, bir tur sağ yapıp evet, kendi şeritimizden çıkmadan şuradaki alanda bir durmamız gerekiyor. Duralım burada. Burada komisyon sınav günü binecek. Biz sol sinyalimizi verip tekrar yolumuza devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.